Selamlar beyler bayanlar. <laughs> Ay, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mystery Museum oynayacağız. Ay, tam videoya başlamadan önce komik bir şey dedim. O aklıma geldi, kusura bakmayın. Bugün sizlerle Mystery Museum'dayız arkadaşlar. yirmi bin liralık bir kasamız var ve bunu süper hızlı zart zurt spinlerle yukarılara çıkartmaya çalışacağız. Free spin'in bol bol e, olduğu, yiğidin arman olduğu yerden geliyoruz <laughs> arkadaşlar. Bir arkadaş Push Gaming oyunlarına bayıldığını ve Mystery Museum dene gelecek dedi ve buna inandığını söyledi. <laughs> Oğlum bir tane TikTokçu var. Halı sahada şey oynuyor. Halı sahada şut çekiyor sadece. <laughs> Ve Kürtçe falan konuşuyor. Altıma sıçtım onu izlerken ya. Ay neyse. <laughs> Ay. Uzun lafın kısası arkadaşlar, yirmi bin liralık kasamızı yirmi beş bin yapmaya geldik. Umuyorum ki başarılı olacağız. Yemedi. Ee, free spin her şeyden fazla ihtiyacımız var free spin'e. Ben hatırlıyorum abi, ben bu oyunda dörtlü de free spin'e girmişliğim var. Ben niye artık dörtlü giremiyorum? Niye bu bu kadar zor olmak zorunda? Umuyoruz ki bugün üçlünün yanına bir tane de dörtlü ekleriz. Güzel güzel sonuçlar alırız. Mystery Museum'da yolumuza bakarız beyler bayanlar. İnanıyorum alacağız. Ben buna inandım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabittir. Oradan güvenle giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz efendim. Ee, onun dışında Telegram adresim de yorumlarda. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazarsanız çok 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 güzel olur. Onları da deneriz bu arkadaşın istediği gibi. Mystery Museum'dayız. Ee, yüz on iki buçuk liralık spinlerle ilerleyeceğiz. Belki satın alma yapabilirim. Söz vermiyorum. Belki. Ee, bakacağız duruma göre. Ee, ama öncelikle hedefim spin çevirerek gitmek arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Nasıl bir yol alacağız? Nasıl bir şeyler karşılaşacağız? Nasıl nasıl olacak? Nasıl? Vallahi bilmiyorum, bakacağız. Neyse. Telegram'a geldiğinizde de dikkatli olun ha. Bizim adımıza açılmış sahte hesaplar var bildiğiniz gibi arkadaşlar. yüzde yüz çevrimsiz deneme bonusu diye bir şey yok. Çevrimsiz yatırım bonusu diye bir şey yok. yüzde yüz çevrimsiz yatırım bonusu yok. Bilginiz olsun, hiçbir yerde olamaz dünyanın. İnanmayın, dolandırılırsınız, paranız gider. Daha sonrasında ben de sizle oturur, eğlenirim, dalga geçirem. Manataya gelmedi. <laughs> Neyse devam. İyi, güzel para aldık, okey. Ulan o dört diye şu ablayı verse bir de buradan full çizecek. Ananı avradını ya. Hadi bakayım. Free spin'e girsem mi acaba şimdi bir tane dörtlü gelince benim böyle şalterler atıyor. Satın mı alsam? Yok, bu oyun satın almaya hak edecek bir oyun değil ya. Verir zaten bu.
Ben hatta <laughs> gelmiyor. Aha, o güzel. iki bin iki yüz doksan beş. Bahisimiz açık mı peki? Muhtemelen sokacak bizi. Aa, sokmadı. Bahis kapalıymış. Neyse. Hadi. Ay bak üç tanesi iki bin iki yüz verdi. Ulan hele bir de bir şeyler daha gelse neler verecek neler. Bir de şuraya gelse on bin verecek dörtlüsü. Belki daha fazla. Neyse ya, belki bir tane yakalarız free spin. Free spin istiyorum ama ya. Baya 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 free spin istiyorum şu anda. Aşerdim resmen free spin'e. Şuralarda bir tane şöyle bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Aha dur. Üçlü de iyi. Şu gelse mu- muazzam olur. Büyük sembol gelse. <laughs> Şerefsiz. Büyük sembol gelse biraz çok tatlı olur ya. Satın alma yapacağım da. Hadi yapayım bir tane ya. Tamam dur oğlum. Heh. beş bin kalacak. Al lan bir tane. Gelmedi. Neyse. Geldi de üçlü geldi. Bazen dörtlü falan atabiliyor. sekiz ücretsiz dönüşler. Başlat yavrum. Çok fazla para verdik. İnşallah buradan en azından verdiğimizin bir kısmını geri alırız. İlki daha yeni geldi. Öf. Bize üçlü dörtlü lazım bunlardan. İlki daha yeni geliyor. İkincisi de geldi. Abo işimiz de var ama ne işimiz. Aha. Lan. Son iki spinde dörtlü mü yaptım? Hayır. Hayır, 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 hayır. Bir üstte daha çıksa iki bin iki yüz elli güzel olurdu ya. Dörtlü iyi de. Güzel bir sembole çok daha farklı şeyler konuşuruz. Şerefsiz. Neyse. sekiz bindeyiz. sekiz bindeyiz. Spin'le devam edeceğim. Spin'le devam edeceğim abi. Turbo mod açık. Bahis modunu aç. Devam et. Yüksek bir şey gelirse belki bahis atarız. Aha gel oğlum. Oğlum gel <laughs> ama ya. Gel ama ya. Bir saniye bir şeye bakacağım. Arkada Telegram bildirimleri açık kalmış galiba arkadaşlar.
Onu dinlemeye çalışıyorum. Telegram'dan ses geliyor mu gelmiyor mu diye de. Oo güzel. Oo burada da bu var. Büyük bir sembol Allah rızası için. dört yüz elli yetmez. Devam. Oyun sesi çok da açık değil. İyi. Aha. Hadi lan artık güzel bir sembol. Artık güzel bir sembol ulan. Ananı senin ben. Ah. Kaç tane yakaladık, adam akıllı bir sembol alamadık ya. Üçlü dörtlü cibili cibili cibili. Çipet pet yaptırıyoruz. Para alamıyoruz. beş yüz on iki. Ben bu beş yüz on ikiyi bir anda yapmadım bu beş bin. Al iki bin iki yüz elli, dört bin beş yüz de yaptık mı? Ananı senin. Aha olur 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 olur. Bu çok iyi. Bu da iki bin iki yüz yirmi beş. Nice. Abi buraya niye çıkmıyor? Hep burada gelirdi eskiden. Vallahi hep oralarda olurdu eskiden ya. En çok kazandığım yer orası benim, biliyor musunuz? Ayda ne yapacağız böyle peki? Oğlum çok güzel ekranlar atıyorsun da. İstediğimizden böyle bir tane atamadın. Ya nasıl? Nasıl oluyor? Ben bir tane free spin'e giremiyorum ya çevirerek. Bu aralar çevirerek ciddi ciddi free spin'e giremiyorum ben ya. Herhangi bir oyunda, X P oyunda yani çevirirken free spin'de zorlanıyorum abi. Bu aralar biraz satın almaya daha yönelik oynayacağım. Vallahi kimseye kusura bakmasın kardeş. Olmuyor. Çevirerek bizden bu aralar hayır yok arkadaşlar. Aha şimdi. Öttür oğlum. En azından şu gelsin be. Senin ben... Son spinlerde bir şakamız yok mu? Son şakasını yaptı diyelim. Ulan ikili at vardı, bir heyecan yaşayalım. Yok. Olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yazık ki benden bu kadar ve videodan bu kadar diyoruz. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize dikkat edin diyoruz. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bye.